Merhaba arkadaşlar, bunlar bizim kartlarımız arkadaşlar. Size göstermek için bugün arkadaşlar bütün mekanik adamlarımızı dizdik arkadaşlar. E, mekanik adamlarımız çok güzel arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar siz de mutlu olursunuz ve kartlarımızı beğeniriz. E, videoya başlayalım. E, burada bir Agüero'muz var. Burada bir Roberto Carlos. Burada bir iki bin dört yılı Beckham. Burada bir Rüdiger. Burada bir Benzema, Harry Kane, Oliver Kahn, Harry Kane, Maradona, Arda Güler, Mbappe, Maradona, Cancelo, Lewandowski, Neymar, yine Neymar iki bin on yedi yılı, Bruno Fernandes, Ronaldo Nazario, Hakan Çalhanoğlu, Zaniolo, Cancelo, Neuer, Neymar, Martinelli, Merih Demiral, Maldini, Cenk Tosun, Alvarez, Ay-, e, Ahmet Eyüp Türkaslan, Salah, Reece James, Gullit, Gakpo, Haaland, Valverde, Mesut Özil, Riyad Mahrez, Saka, Antony, Chumoni, Diaby, Asensio, Son Heung-min, Vlahovic, Jorginho, Jamal Musiala, Galatasaraylıların göz bebeği Hagi, Lautaro Martinez, İbrahimovic, Valverde, Pele, Ronaldo, yine Pele, Alex, Vinicius Junior, Galatasaray'ın efsanesi Drogba, Rüdiger, Martinelli, Carvalho, Vidic, Gakpo, Ederson, Pedri, Romario, İbrahimovic, Beckham, Lewandowski, Enzo Fernandez, Cenk Tosun ve Enzo Fernandez. Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Size yine böyle, e, mekanik adamlar kartları yapacağız, açacağız arkadaşlar. Part iki de belki gelir arkadaşlar yarın. Yarın part ikisi de gelecek arkadaşlar. E, İnşallah videoda, videomuzdan mutlu olmuşsunuzdur arkadaşlar.